Selam dostlar, serimizin bir yeni bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size bölüm arası yaptıklarımı ve bu bölüm yapacaklarımı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar ben bölüm arası bayağı bir şeyler yaptım. Keşke onu videoda yapsaydım da sonra aklıma geldi. Şöyle biraz zümrüt kastım. Ender incisi falan bir tane daha geldi. İşte hasatları topladım. Arkadaşlar şu malzemeleri toplamıştım biraz. Bunun malzemeleri için örümcek gözlü kahverengi mantar gerekiyordu. Blaze tozu falan toplamaya gittim. Yani şöyle arkadaşlar hemen size göstereyim. Ben bölüm arası şurada da altı tane köylü vardı. Ben bunun sayısını yediye çıkarttım gördüğünüz gibi. yedi yaptım aynı şekilde. Burayı cam haline getirdim. Onun haricinde arkadaşlar bu köylüleri bölüm arası ben önceki video bitirdikten hemen sonra çevirmiştim zombi köylüye. Bölüm arasında da ben onları geri insana çevirmek için uğraştım. Şöyle gördüğünüz gibi mesela bayağı da uğraştım. Verimlilik dört, kırılmazlık üç, sonsuzluk, kırılmazlık iki, koruma dört, kesinlik dört gibi büyüler aldık aslında. Şimdi de başka büyü için uğraşacağız aslında. Şimdi arkadaşlar bu benim yapmamız gereken şey öncelikle şurada boş kalan köylü yerini dolduracağız. Oraya bir tane tamir çıkartacağız ve gördüğünüz gibi ben demir setim. Çünkü elmas setlerim mesela kafalığın on üç canı kalmış. Bitmesini istemiyorum canının çünkü gene kasılmamız gerekecek bayağı bir. O yüzden şöyle bir yukarıya gidelim. Arkadaşlar zaten materyallerimiz de bayağı bir azalıyor, yemeklerimiz falan bitmek üzere yani. Son şu inek etleri kalmış. Oysa ki bizim bayağı bir yemeğimiz vardı yani. Şöyle hemen göstereyim. Keskinlik dört burada. Sonsuzluğu buna bastım. Bunu verimlilik beş yaptım. Verimlilik dört alıp onarım bastık zaten. Onu önceden yapmıştık. Kırmızı güç bastım işte. Arada birkaç tane de altın elma toplamıştım arkadaşlar. O şekilde yani. Bir de dediğim gibi o köylünün etrafını camla kapladık. Şimdi ise arkadaşlar biraz ray almaya geldim oradan. Ray alacağız. Ray lazım çünkü. Evet arkadaşlar bayağı bir raylarımızı aldık zaten, fazla ray alamadık, az rayımız vardı. Şimdi aşağıya doğru ineceğiz ve rayları döşeyeceğiz. Rayları döşedikten sonra arkadaşlar şuraya küçük bir tane köyleri çıkarabileceğimiz bir alan yapacağım yani. Amaç o yönde. Çünkü burada iki tane büyük bir tane de küçük köylü var arkadaşlar. Hemen onları çıkarmamız gerek. Şuradaki arkadaşlar zombi köylüyü de öldürdüm direkt. Çünkü o bize çok zorluk çıkardı. Evet devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya küçük bir alan yaptım ben. Buraya gene büyütürüz arkadaşlar. Şöyle buraya yedi çarpı yedi kırk dokuz tane tahtamız lazım. kırk dokuz tane de üstte tahta lazım. Bir de şu şeyleri odun yapmak istiyorum. Yarım stack falan odun toplayalım geleyim. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi odunları da getirdim. Şimdi arkadaşlar yukarıdan camlarımızı alacağız. Camda bayağı bir kalmış diye hatırlıyorum ama şuraya da bayağı bir cam harcamıştık aslında. Ondan sonra köyleri artık orada depo etmeye başlayacağız. Çünkü şu köyler büyüyor büyüyor büyüyor. En son orada sıkışıp ölmeye başlayacaklar. Boş yer olmasın. Bu arada arkadaşlar bölüm arası bulduğum kaleyi de size gösteririm. Zar zor gidip birkaç tane blaze çubuğu getirebildim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köylü yerini bitirdik. Şöyle bir girişimiz var. Ondan sonra bu şekilde bir yer işte. Buradan artık köylüyü alacağız, çıkaracağız ve oraya doğru götüreceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar o zaman bakın kaç köylümüz var. Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altıda on dört. Burada da bir sürü var da zombiye dönüşmüşler maalesef. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey, şuradaki alanı toprakla kapladığımız bir alan vardı burada. Oraya yatak yapacağız ve köylüler gelip uyuyacak ki buraya hapsedelim birkaç tane. Birkaç tane değil, pardon bir tane, çünkü bir tane yerimiz var. Şöyle şurada olması lazım. Aynen. Arkadaşlar bu yolu yapmamın sebebi gene bir tane daha köylü götüreceğiz. Bu yeri yapmamın sebebi ise şuraya bir tane daha köylü getireceğiz dediğim gibi. Bunu da onarım köylüsü yapacağız. Şöyle hemen gidip halledelim onun işini. Bize bir tane kürsü lazım. Kürsü için de kitap falan filan lazım. Onun için de deri lazım. O zaman arkadaşlar birazcık deri avına çıkalım. Şurada ben bayağı bir inek görmüştüm bu build'i yaparken. Ha bakın zaten var inekler. Onları yakarız. Çakmağımız da yanımızda. Yaktıktan sonra da öldürürüz. Evet arkadaşlar birazcık deri topladık. Tam on beş tane olmuş. on beş tane. Keşke ganimetimiz de olsaydı vallahi. Şimdi birazcık da koyun eti de aldık. kırk yedi tane. Bu arada arkadaşlar seviyemin gitmesinin nedeni büyüler vermiştik. O büyüleri birleştirince bayağı bir seviye gitti. Hele hele kazma için en az on seviye falan gitti yani. Sıkıntı yok, gene toplarız. Arkadaşlar bu arada bütün hasatlarımız büyümüş hepsi neredeyse. Büyümeyen tek tük birkaç tane var. Şunun gibi mesela. Şimdi arkadaşlar önce yukarı gideceğiz. Yukarı gittikten sonra halletmemiz gereken iki üç şey kalmıştı. Onu halledeceğiz. Şöyle hemen yukarı gidelim. Evet arkadaşlar yukarı geldik. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Discord'umuza gelmeyi unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Şimdi hemen kitaplıklarımızı yapalım. Öncelikle bize kağıt lazım.
Kağıttan çipatlarımızı yapalım. Çipatlarımızı yaptık, tamam. Şimdi bize birazcık tahta lazımdı, varmış. Güzel. Şimdi çipatlığı yapalım.
Evet arkadaşlar kürsümüzü yaptık. Evet arkadaşlar şöyle hemen devam ediyoruz. Bir arkadaşlar evimizde uyuyalım bu defa. Şöyle. Günaydınlar arkadaşlar. Şöyle hemen yatağımızı aldık. Gidelim aşağıya doğru.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oraya son köylümüzü de getirdik. Şöyle hemen arkadaşlar yukarıya doğru gidelim. Onun iki tane tuğlasını yukarıdan alacağız. Ondan sonra arkadaşlar ondan biraz onarım çıkarmaya çalışacağız ve belki de biraz maden yapıp günü bitireceğiz. Bir sonraki bölümde artık şu iniş çıkışı güzelleştirmek istiyorum. Böyle çok saçma bir şey olmuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Talihsiz birkaç olay üzerine birkaç tane köylümüz öldü maalesef. Şurada zombiye çevirdiğim köylü de öldü. Şimdi arkadaşlar birazcık demir alacağım. Bu bölümümüz bence bu kadar olsa yeterlidir. Şöyle hemen bir şeyleri de toplayalım. Arkadaşlar dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın lütfen. Bütün hasatlarımız büyümüş. Şimdi bütün hasatlarımızı bir toplayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bütün hasatlarımızı topladık. Şöyle hemen yukarıya gidelim. Yukarıya giderken de arkadaşlar abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar genel olarak videolarımı izleyenlerin ortalaması iki dakika falan izliyor. Arkadaşlar onun bir yüzdesini biraz daha arttırırsak, böyle dört beş dakika falan izlersek beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten o benim YouTube kanalının algoritmasını bayağı bir düşürüyor. Şöyle hemen yukarıya geldik. Bakalım ne kadar ürün toplamışız tam olarak. Şöyle. Artık şeker kamışlarına özel bir tane şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey yaptım. Şöyle bu kadar şeker kamışımız. Üstüne bu kadar da malzememiz var burada. Öyle arkadaşlar, bence güzel bir bölümdü. Bayağı bir kasılmaya çalıştık. Köylü yeri falan için uğraştık. Şuraya bir yer falan yaptık yani. Bir dahaki bölümde şuraya bir yer yapacağız artık yani. Yapmaya çalışacağım. O zaman arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.